Bu sanal gerçeklik gözlüğünü takarak önümüzdeki yüz gün boyunca Minecraft evrenine ışınlanıyorum. Çünkü geçtiğimiz aylarda paylaştığım G T A evreninde yüz gün geçirme videosunda biriniz bunu Minecraft'ta yapamayacağımı söylemişti. Aslında takıntılı biri değilim ama hafta sonu için yapabileceğim daha eğlenceli bir fikrim yoktu. O yüzden mantıklı geldi. Dünyamızda bir gün yirmi dört saat ama Minecraft dünyasında bir gün yirmi dakika ediyor. Yani bu da demek oluyor ki önümüzdeki otuz üç saat boyunca kafamda bu V R ile Minecraft oyununu bitirmeye çalışacağım. Çok zor olacak gibi.
Ve yüz günümüzün ilk gününden herkese merhaba. Çocukluğumdan beri hayalim Minecraft evrenine gelmekti ve <laughs> böyle olacağını hayal etmezdim.
İlk birkaç gün sıkıcıydı. Hayatta kalabilmek için kaynaklar topladım ve kendi imparatorluğumu kuracağım yerleşim alanımı seçtim.
Tabii ki de Minecraft'ta doğduğumuz gibi ilk yapacağımız şey ağaç toplamak ve kendimizi geceye geçirecek bir ev yapmak. Çünkü götümün dibinde bir tane Creeper'ın patlamasını hiç istemem. Bir de bu gözlük varken daha da istemem. Çünkü gerçekten önümde patlıyor gibi olursa korkup camdan aşağı atlayabilirim ya. Ben öyle bir manyağım çünkü.
Hiçbir canavarın giremeyeceği harika bir ev yapma planım vardı fakat bu konuda düşündüğüm kadar da iyi olmadığımı fark ettim.
Aa, bu ne? Minecraft'ta ne zamandan beri böyle yaratıklar var? Lan! Aa! Bırakın beni.
Devam eden birkaç gün kendimi canavarlardan korumak için daha güvenli ev yapmakla uğraştım. Gece ve gündüz Minecraft krallığımın ilk binası için uğraştım ve yedinci günün sonunda evimiz hazır. Evet, bu şekilde gözüküyor, pek de hayalindeki gibi değil ama olsun. Ben beğendim sonuçta.
Ya şu koyuna bakın. Ne kadar tatlı. Ya seni öldürmek istemiyorum. O kadar tatlı. Ama yemeğe de ihtiyacım var. Kusura bakma o yüzden. Cani biri değilim. Kötü biri değilim. Annesi ve babasını buldum. Özür dilerim, az önce çocuğunuzu öldürdüm. Ama çok da umurunuzda değil gibi zaten. O yüzden sizi de öldüreceğim. <laughs>
Oyunu bitirmek için kısıtlı vaktimiz var. O yüzden beş adımdan oluşan muhteşem planımı anlatacağım size. İlk olarak kendimizi geliştirmeliyiz çünkü oyun boyunca bir sürü zorluk ile karşılaşabiliriz. İkinci olarak Nether'a gidip kaynak toplamalıyız çünkü ihtiyacımız olan malzemeler sadece oyunun en tehlikeli evreninde var. Üçüncü olarak Nether'da topladığımız kaynaklar ile End'e, yani oyunun son bölümüne giden portalı bulup final boss'u ejderhayı öldürmeliyiz. Uzun bir yolculuk olacak, o yüzden işe koyulma zamanı. Yapacağımız ilk şey madencilik zamanı.
Madencilik zamanı. Aa, içime girdi. İçime girdi içimden. Ölmemiş, ölmemiş. Bu ne oğlum? Şaka mı bu?
sekiz gün boyunca bu madende yatıp kalkıp canavar kestim ama sonuç olarak bir sürü demir, kömür ve bu mavi kayaları buldum. Bence kesinlikle değdi.
Çok kötü sıkıştım. Kafayı yiyeceğim, çok zor. Allah belanı versin senin, aklım çıktı. Nereden geldin sen?
Günler sonra madenden çıktığımda evimin etrafında bir arkadaş buldum.
Küçük küçük. Siyah köpek. Aa ye. Aa, köpeğim oldu artık. Ben nereye gidersem oraya mı geleceksin? Senin ismin Karabaş olsun. Dünyadaki en yaratıcı <laughs> köpek ismi olabilir. Şu anda aklıma ilk gelen köpek ismi buydu.
on sekizinci günde artık bir yol arkadaşım var. Karabaş ile çok iyi anlaştık. Birlikte hayvan avladık, ormanda koşup eğlendik. Onun için evimi büyütüp ona özel bir oda bile yaptım. Hatta canavar bile öldürdük.
Hiçbir yaratık bizimle baş edemez.
Size kötü bir haberim var. Artık ilk evimizi terk etmemiz gerekiyor. Çünkü ticaret için bir köy bulmam lazım.
Uzun bir seyahate çıkacağız Karabaş'la.
O yüzden yirmi sekizinci günde Karabaş ile köy aramak için keşfe çıktık. Gece gündüz yürüdükten sonra sonunda bir yer bulabildik.
Köy buldum. Köy buldum. Bulduk. Biz geldik.
Köy bulduğuma sevinmiştim ve her şey yolunda gidiyordu. Hatta bazılarıyla arkadaş olmaya bile başlamıştık. Neyse otuz ikinci gün köydeki sıradan bir zombi saldırısı yaşadığımız gecede başıma korkunç bir olay geldi.
Bu köyde niye bu kadar çok... Karabaş dışarı git. Sen niye buradasın? Aa! Sen niye buradasın? Dışarı git. Bırak Karabaş'ı. Vursana. Karabaş!
Evet, yol arkadaşımı kaybettim ve bu oyunu bitirme isteğimi daha da çok hırslandırdı.
Köpeğim oldu artık.
Ender Dragon ile yüzleşeceğim günü iple çekiyorum. Ayrıca ben zombilerle savaşırken köylülerin evinde hiçbir şey olmuyormuş gibi yapması bana biraz ayıp geldi açıkçası. kırk ikinci gün o kadar hırslıydım ki artık planımızın ikinci adımına geçmek için hazırdım. Nether'a gitmek. Bilmeyenler için Nether Minecraft'taki en tehlikeli yerlerden biri. Elinde altın kılıç olan garip zombiler ve havada uçan ilginç ilginç yaratıklar var ve buraya neden geldiğimizi merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü amacım bu avize'ye benzeyen şeyi öldürerek Blaze çubuğu elde etmeliyim ki Ender gözü yapabileyim. Ender gözü de final aşamaya geçen portalı bulmama yardım edecek. Böylelikle Karabaş'ın intikamını alabileceğiz. Ama Nether'a gitmeden önce gerçek hayatta güzel bir uyku çekmeliyim çünkü saatlerdir kafamda bu V R ile ayakta duruyorum ve hiç iyi hissetmiyorum.
Günaydın, şu anda kendi dünyamızda ikinci güne girmiş bulunmaktayız. Tabii ki de uyuduğum için Minecraft'taki günler sayılmadı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün gece bolca mide bulantısı ve baş dönmesiyle <laughs> uyudum. Ben bu kadar etkileneceğimi düşünmüyordum ama Karabaş'ın intikamını almak için sanırım bugün Minecraft oyununun içinden geçeceğiz gibi hissediyorum. Evet, hazır mıyız? Nether'a gidişin kapısını açıyorum. Asıl macera şimdi başlıyor. Gidiyoruz! Çok heyecanlıyım. Neredeyim böyle? Hızlı olup kale bulmamız lazım. Bakın arkadaş olabiliriz. Ben size sataşmayayım. Siz de bana sataşmayın.
Nether'da kaleyi bulmak pek kolay olmadı. Bir sürü zombiden kaçmak zorunda kalsam da sonunda bulabildim.
Aa! Defol lan! Sen ben kimim biliyor musun lan? Aa! Aa! Allah! Aa! <coughs> Çok fazlalar, yanıyorum.
Çığlıklarımdan dolayı özür dilerim bu arada ama yani yapabileceğim bir şey yok. Aniden karşıma böyle bir şey çıkınca çığlık atasım geliyor. <laughs>
Gerginlikten kakam gelmiş olabilir. Allah'ım ya, daha kolay video çekebilirdim ya. Bu arada bu yıl hedefim YouTube'da beş milyon abone olmak arkadaşlar. beş milyon abone olmak için her hafta uzun videoyla karşınızda olacağım. Videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Önümüzdeki dört gün boyunca Nether'da sağdan sola koşup bu avizeye benzeyen yaratıkları öldürüp zombilerle savaştım ve hiç kolay olmadı.
Aa! Allah senin belanı vermesin şerefsiz. Aklım çıktı.
Ama neyse ki zor da olsa gerekli olan malzemeleri topladım ve çığlık atarak dünyamıza geri döndüm. Az önce hayatımın en zor iki saatini falan yaşadım.
Ama artık buradan kurtulduğum için çok mutluyum.
altmış ikinci gün gerekli malzemeyi topladım fakat Nether'da çok fazla hasar yedim ve eşya kaybettim. O yüzden birkaç gün daha sıkıcı işler yapıp elmas topladım. Ekipmanlarıma büyü bastım ve artık üçüncü aşamaya geçmek için hazırım. End portalını bulmak.
Bütün armor'ımız tamamlandı. Bütün eşyalarımı aldım. Artık bu köyü terk etmenin vakti geldi. Bu köyde çok güzel anılarım var. Beni çok güzel Başladınız. Bütün köylülere teşekkür ederim. Yani bana sadece hım demiş olabilirsiniz ama
Bu Enderman gözünü havaya fırlatıp takip ettiğinizde size End'e giden portalı bulmanıza yardımcı oluyor. Ve tabii ki de ilk denemede olmuyor. Bu Enderman gözünü sürekli havaya fırlatıp nereye gittiğini takip ederek oraya gitmeniz gerekiyor. Ve bunu yaklaşık iki üç gün boyunca yaptıktan sonra sonunda portala giden yolu buldum.
buldum buldum burası. Bu şekilde burayı gösteriyor. Şimdi burayı kazacağız arkadaşlar.
End portalı genellikle yerin birkaç katman altında bir mahzenin içinde etrafında bir sürü canavarların olduğu bir yerde duruyor. O yüzden bu end portalına ulaşmamız çok kolay olacak gibi gözükmüyor.
Hepinizi öldüreceğim ulan. Lan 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 nasıl vuruyorsun? Çok gerginim.
Birkaç kez ölüm tehlikesi atlattıktan sonra sonunda portalı buldum. Ender gözlerini portala yerleştirdim ve artık Karabaş'ın intikamı için sadece bir atlayış uzaklıktayım.
Hazırsanız gidiyoruz.
End oyundaki en tehlikeli yerlerden, Nether'dan bile tehlikeli. Burada oyundaki en tehlikeli yaratık olan Enderman'den yüzlerce var ve uzun kollarıyla bana vurmak için sabırsızlanıyorlar. Fakat ejderhayı öldürebilmek için kulenin üstünde duran bu şeyleri yok etmeliyim. Çünkü ejderha sürekli olarak orada canını yeniliyor. Yaptığım ilk şey kendimi koruyacak bir alan yaratıp Enderman'leri içeriden vurmaktı ve planım işe yaradı. Uzun kolları buraya yetişemedi ve birkaç tane Enderman'ı bu şekilde öldürebildim.
Hemen elma yemem lazım. Hemen elma yemem lazım.
İkinci adım olarak teker teker can yenileme kulelerini yok ettim ama bu kısım en zoruydu. Ejderha sürekli olarak üstüme bir şeyler tükürdü ve neredeyse yüz kere ölüm tehlikesi atlattım.
Patlattım. Ejderha ateş ediyor. Hadi. Vuramıyorum. Çok hızlı hareket ediyor. Hayır. Hadi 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 yukarı tırmanacağım. Bunu da kırdık. Lütfen denk gelsin. Lütfen denk gelsin. Var ya gerginlikten kıçım terledi. Kıçım böyle bir şey olabilir mi? Oo, patlattım patlattım patlattım.
Ama hızlı davranarak bütün kuleleri indirdim ve sırada ejderha ile teke tek yüzleşmenin vakti geldi. O an önümüzdeki yüz gün gözümün önünden film şeridi gibi geçti. Çünkü saatlerdir tam anlamıyla bu anı bekliyordum. Senin içinden geçeceğim oğlum.
Hayır. Oo. Öldürün ulan şunları, öldürün. Vur. Vur. Vurdum. Çok hasar verdim. Çok hasar verdim. Çok iyi, çok iyi.
Elimdeki okla ejderhaya hasar vermek hiç kolay olmadı. Çünkü beni yüksekten düşürüp çok fazla damage veriyordu. Ama neyse ki yanıma altın elma aldığım için canımı hızlıca yenileyebiliyordum.
Bitti. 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 Öldürdüm. Öldürdüm.
Do you wanna feel what I feel?
When you step away from your shadow, dear, the sun will rise again for a new day.